Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mutfakların vazgeçilmezi Philips ekmek kızartma makinesini yakından inceleyeceğiz. Makinenin üstünde ayarlanabilir ekmek yuvası bulunmakta. Bu alandaki mandalı aşağı ittiğinizde ekmekler yuvasına yerleşir. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki buzlu yiyeceklerinizi de bu rafta buzunu çözüp sabah kahvaltılarınızı ya da diğer öğünlerinizi şenlendirebilirsiniz. bin otuz wattlık makinemizin damak zevkinize göre ayarlayabileceğiniz sekiz adet ısı kademesi var. Bu sayede az kızarmış, orta düzeyde kızarmış veya çok kızarmış sevenler de kendi ekmeklerini istedikleri gibi derecelendirebiliyorlar. Kızaran ekmeklerin ardından makinemizin temizliği de merak konusu tabii ki. Makinemizin kırıntı tepsisi sayesinde kolay temizlik imkanı sunan Philips, konforunuzu bayağı bir düşünmüş. Siz de iki yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.